Yusuf buradan. Abi dikkat et ezileceğim.
Sağ ol, sağ ol. Kandiliniz mübarek olsun.
Hayırlı olsun.
Sağ ol, sağ ol.
Tam zamanında geçti.
Sizi gördük, çok mutlu olduk.
Sayın Vekilim hoş geldiniz. Hayırlı olsun. Kandiliniz mübarek olsun.
Hayırlı işler.
Hayırlı uğurlu olsun. Çok sevindik yani.
Nasılsınız, iyisiniz? Allah utandırmasın.
Yeni pazarımızı gelerek bizlere onur verdiniz. Hayırlara vesile olsun inşallah.
Amin.
Ee, ben sözlerimi fazla uzatmayacağım. Tüm teşkilatımıza buradan sel, e, selamlarımı sunuyorum. Biraz da ben de heyecanlıyım. E, heyecan olmadan olmuyor bu işler Sayın Başkanım.
Kritik günlere geldik, girdik. Zaman geldi. Aydın'la ilgili çok dertliyiz. Çok derdimiz var. Şehrimiz on beş yıldır maalesef iftihar edilen değil, maalesef eleştirilen, maalesef bizi üzen, maalesef eksiklikleriyle anılan bir şehre dönüştü. Ama onu bugün itibariyle kurtarmak artık bizim elimizde. Aydın'da on beş yıldır Türkiye'nin diğer illeriyle, Denizli'siyle, Kütahya'sı, Uşak, Isparta, Afyon, Manisa, Burdur, çevremizdeki bütün illeri örnek gösterdiğimiz bir şehre dönüştük. Artık biz örnek gösteren değil, örnek gösterilen bir Aydın istiyoruz.
Yönetim ciddi bir iş. Her kişinin harcı değil, er kişinin harcı. Vizyonuyla, ahlakıyla, müktesebatıyla, birikimiyle, karizmasıyla, liderliğiyle bizim er kişiye ihtiyacımız var. Aydın'ın er kişisi Mustafa Savaş. otuz bir Mart'ta Mustafa Savaş'ı Aydın'ın başkanı yapacağız. İnşallah kaybettiğimiz yılları koşar adım, durmadan, çalışarak hep birlikte telafi edeceğiz. Allah yar ve yardımcımız olsun. Allah bizleri muvaffak eylesin inşallah. Sağ olun.
Yeni Pazar'ı ziyaret edelim dedik. Ve hakikaten Yeni Pazar'ı da coşkulu ve heyecanlı bulduk Sayın Başkanım. Siz de çok heyecanlısınız ve coşkulusunuz. İnşallah bu coşkumuz, bu heyecanımız otuz bir Mart akşamına kadar devam eder inşallah. İnanıyorum ki o inanç, o heyecan, o kudret bizlerde var. Allah'ın izniyle otuz bir Mart akşamı kazanan Aydın olacak inşallah. İnşallah. Biraz önce de kıymetli Merkez Karar Yönetim Kurulu üyem de söyledi. Aydın'da kayıp yıllar var. Bu kayıp yılları telafi etmek adına otuz bir Mart günü bir fırsat. Bu fırsatı iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Kapı kapı dolaşacağız. Anlatacağız. Mevcut yönetiminin yetersizliklerini, iş bilmezliklerini, on beş yılda yapamadıklarını, vaat ettikleri halde yapamadıklarını anlatmamız gerekiyor. Aydın'a yakışanı yapmamız lazım hep beraber. Bunu yapabilecek güç, kudret hepimizde var arkadaşlar. Bunu yapabiliriz. Biz büyük bir ailenin ferdiyiz. AK Parti büyük bir aile. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde o büyük ailenin, o büyük AK Parti'nin yirmi iki yıldan bu yana neler yaptığını hepimiz yaşadık, gördük, biliyoruz. Girdiği her seçimi kazanan, her seçimde birinci olan bir AK Parti'nin mensubuyuz arkadaşlar. Sizlerle bir arada olmaktan dolayı da mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum. Büyük bir ailenin ferdi olmaktan dolayı da gururluyum ve onurluyum arkadaşlar. Bizler istedikten sonra otuz bir Mart akşamı hem Yenipazar'da hem de Aydın'da o AK Belediyeciliği Aydın'da tanıştırırız inşallah. İnşallah. iki bin on beş bir Kasım'dan bu yana üç dönemdir bu kardeşiniz milletvekili. üç dönemdir milletvekili arkadaşlarımızla beraber, teşkilatımız, il başkanımızla beraber Aydın'a yapmış olduğumuz hizmetleri biliyorsunuz.
Elimizden geldiğince, gücümüz yettiğince Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde yaptığımız, yapmakta olduğumuz, yapacağımız hizmetleri biliyorsunuz. İşte Mart ayında inşallah otoyolu açacağız. otuz altı milyarlık bir yatırım. Çok önemli bir yatırım. Eski parayla otuz altı katrilyon. Aydın Şehir Hastanesi. bin dört yüz yataklı modern bir hastane. beş yıldızlı otel konforunda bir hastane. Günde yirmi beş bin hemşerimiz şifa bulacak. Ayakta ve yatarak tedavi olacak. Barajlar yaptık. Diğer hastaneler yaptık. Yollar yaptık. Köprüler yaptık. Göletler yaptık. Yapmaya da devam ediyoruz. Okullar yaptık. Tüm Türkiye'de birçok alanda birçok şey yapıldı. Ama burada on beş yıldan bu yana yerel yönetim anlamında kayıp yıllar var. İktidarın gücünün burada yerel yönetimle birlikte birleşmesi gerekiyor. İktidarın gücünü hissetmesi gerekiyor. Ve bunu hissettiği takdirde, bunu yaşadığı takdirde Aydın hak ettiği yere gelir arkadaşlar. Dibimize deniz görüyorsunuz. Hepimiz oraya örnek gösteriyoruz. Hepimiz bakın diyoruz, daha önce denizler bizi imrenirken biz şimdi Denizli'ye imreniyoruz. Örnek gösteriyoruz. Gökyüzünün altındaki en güzel yeryüzü diyoruz ama o zenginliği tam anlamıyla yerel yönetim anlamında kullanamıyoruz. İş bilmez, beceriksiz bir yönetim anlayışıyla on beş yıldan bu yana kayıp yılları yaşıyor Aydın. O kayıp yılları telafi etmek adına otuz bir Mart bizim için önemli fırsat. Kapı kapı dolaşacağız. Yapacaklarımızı anlatacağız. Yapılmayanları, vaat edilip de yapılmayanları anlatacağız arkadaşlar. Çözüm üreten bir belediye başkanı anlayışıyla Allah'ın izniyle önümüzdeki dönem Aydın'da hep beraber, hep birlikte çok güzel işler yapacağız. Bu sefer kazanan Aydın olacak arkadaşlar. İnanıyorum. Bu inanç bizde var. Muhtarlarımız belediyeye geldiğinde çekmeceyi açıp senin mahallenden hangi partiye ne kadar oy çıktı yok. Bize oy veren vermeyen herkese hizmet edeceğiz. Kaynakları etkin bir şekilde kullanacağız. Kaynakları etkin bir şekilde. Hesap vereceğiz, hesap soracağız. Garip kurabaya koruyacağız, kollayacağız. Bu aybaya gerekirse daha da büyüteceğiz. Ama asıl olan Aydın'ı zenginleştirmek adına gayretimiz olacak. Üreteceğiz, ürettiğimize değer katacağız arkadaşlar. Çiftçimizin, üreticimizin ürettiği ürünü, onunla ilgili geçmiş dönemde projelerimiz vardı.
Onları değerlendireceğiz. Büyük şehirlere intikal ettireceğiz arkadaşlar. Çiftçimizle, esnafımızla işbirliği içerisinde birlikte karar alacağız. Değer katacak işletmeler açacağız. Köşk Belediye Başkanımız, malum bu bölgenin, köşkün ürünlerinden bir tanesi kestane. Kestane şekeri üretmek için fabrika açmış. İşte belediye başkanı aynı zamanda yatırımcı dostu olması lazım. Aynı zamanda bu tip işletmeler, örnek işletmeler açıp vatandaşlarımıza, iş insanlarına, esnafımıza örnek olması gerekiyor. Yatırımcı dostu olması lazım. İşte Büyükşehir Belediye Başkanı aynı zamanda o Türkiye'deki büyük iş adamlarına seslenmesi gerekiyor. Bakın gelin, bu coğrafyada çok güzel fırsatlar var, yatırım imkanları var. Gelin burada yatırım yapın, istihdam oluşsun diye kapılarını ardına kadar açması gerekiyor. Ama mevcut belediye başkanının böyle bir derdi yok, böyle bir kaygısı yok. İki gün önce Aydın'da Ziraat Odası Başkanlığı'nı ziyaret ettim. on beş yıldan bu yana bir defa bile gitmemiş. Bir kez bile gitmemiş. Bakın bir beş yılda Aydın'ın kaybetmeye tahammülü yok. Bunu anlatalım arkadaşlar.
Görmüyorum, dur.
Bunlar ne? Bunlar paranın üstü mü bunlar? Bunlar paranın üstü mü? Sen, sen. Kim anaokula gidiyor? Sen gidiyorsun.
Ne?
Sen? İkinci sınıf sen. Farklı farklı insan resimleri falan yapıyorsun. Sen ne olmak istiyorsun? Doktor mu olmak istiyorsun? Sen ne olmak istiyorsun? Oo, burada. Sen ne olmak istiyorsun? Evet, büyüyünce ne olmak istiyorsun? Resim çizmek. Başka? Ressam olmak istiyorsun. Evet. Ne olmak istiyorsun? Bir daha söyle bak. Evet, ne olmak istediğini söyle ya. Fotoğraf çekmek istiyorsun.
Oyununa.
Ha, boynuna tak onu bak.
Tut makineyi.
Hadi bakalım. Ha, hadi bakalım şöyle.
Makineyi. Bak burada bir tane tuş var bak.
Bak, bak, bak böyle böyle çek. Hadi, hadi bak. Hadi bakalım.
Basılı tut şimdi buraya.
Bas Yusuf.
Buraya bas.
Hadi bas bakalım.
Bas oraya. Bunu çektim. Harika oldu. Bence senden çok iyi fotoğrafçı olur.
Ben, bence bir potansiyel var. Bence bir potansiyel var. Allah zihin açıklığı versin. Sen çalışıyorsun. Tamam. Derslerini iyi çalış. Çıkarma işleminde misin? Selam söyleyin, tamam. Deyin ki Mustafa Savaş'la biz tanıştık deyin. Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Mustafa Savaş.
Söylemiştik, sağ olsun kırmadı vekilimiz.
Allah razı olsun. Nereden?
Bizi mecliste.
Öyle mi? Aa, iyiyim, sağ olun. Size nasılsınız? Allah razı olsun.
Kolay gelsin. Çok şükür, çok şükür. Hayırlı olsun, Sağ olun, kolay gelsin. Sağ olun. Nasılsın abi? İyiyim, nasıl ne var ne yok? Gelsin. Kolay gelsin. Hayırlı işler diliyorum.
Hoş geldiniz.
Ama Yeni Pazarımızda da yani öyle bir güzel adaylarımız var ki Yeni Pazarımızda çok umutluyuz yani.
Evet, evet, evet.
Nereden bulduk bu sefer dört tane güzel adayımız var. Vallahi bilmiyorum, inşallah hangisi gelirse hayırlısı olsun.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Artık özledik biz bunu.
Evet, evet.
Aydın bir kere artık kendi ayağını sıkmaması lazım. Öncelikle bu Aydın'ımız yani gördük ya köye döndük ya. Aydın'ımız da aynı. Bizim mahallelerimiz köy oldu artık. Yani, yani ben beş senedir meclis üyesiyim. üç dönemde burada Yenipazar Belediyesi encümen üyesiyim. Daha hala devam ediyorum encümen üyeliğime. Kıvanç kardeşimle beraber mecliste görev aldık. Ya Hüsran Başkanım aslen ya kötü bir insan değil. Yani bir şeyler yapmak istedi ama şu anki mevcut yani aday adayı arkadaş Hüsran Başkanımız her konuda önünü kesmeye çalıştı. Yani Özlem Hanım da bunun değil kendi adamına sahip çıkmadı. Bu büyük bir yanlıştı yani. Yani Yenipazar şu an başkanım yani Hüsran Başkanım aday değilse şu anki adayın sebeptir yani. Çok kötü bir adayla şu an yarışacağız yani gerçekten. Bunu herkese de her gittiğim yerde anlatacağım. Diğer çoğu e, ne diyeyim kendisinin gibi bir aday bulmuş Hüsran Başkan. Egosu yüksek. Yani herkese böyle ne diyeyim farklı davranan bir insan. Bu arkadaşlar yani seçim sürecinde inşallah bizim de güzel bir adayla burayı aldığımızda kimin daha haklı, kimin farklı olduğunu görmemiz lazım.
Bravo bak, kimin daha haklı, kimin daha farklı. Güzel. İnşallah. O kayıp yılları telafi edeceğiz inşallah başkanım.
Aynen öyle. beş senemiz gerçekten kayboldu.
on beş sene Aydın'ın da büyük şehirde on beş sene kaybı var.
Ya aynen öyle. Yenipazar için beş senemiz ölü bir sene.
Evet.
Ölü bir sene yaşadık. Cenaze yani üstümüzden cenaze kaldırıp atamadık. Yani şu an Yenipazar böyle olmaması lazım. Yeni Pazar'ın bir koşması lazım. Tarımın başkentiyiz biz burada ya.
Ya.
Pamuğun, incirin, üzümün, mesela her yağın, her şeyin başkentiyiz biz. Ya bizim obanın pamuğu şu an Söke Ticaret Borsası'nda en büyük randıman alan yer. Bütün Söke tüccarlar buraya geliyor ilk önce. Çünkü Yenipazar pamuğunun bir doğal bir yapısı var. Zeytinimiz aynı. Organik Türkiye'de aynı.
İnciriniz öyle.
Alioğulları incirimiz aynı.
Öyle. Gittik, gittik. Muhtarımız biraz önce oradaydı.
Mesela Kıvanç kardeşim bir proje gerçekleştirdi. Köye Antep fıstığı.
Gittim, gittim, oraya da gittim.
Ya bunlar çok güzel şeyler.
Evet. İşte hem üretmek hem ürettiğine değer katmak. Önemli olan o.
Aynen öyle. Aynen.
Önemli olan o. Onu da belediye başkanları yapabilir mi? Yapabilir. Biraz önce o örneği de anlattım. Sabahtan şeydeydik, köşkteydik. Köşk Belediye Başkanımız kestane şekeri fabrikası işletmesi kurmuş.
Çok güzel. Kestane bizim burada yetişiyor. Bursa'da meşhur olmuş.
Ha işte.
Artık yavaş yavaş bu tür işletmelerin sayısını arttırmamız, katmamız lazım. Katma değer oluşturmamız lazım.
Aynen. Evet başkanım.
Ha, böylelikle değer artacak, gelir artacak, ülke, memleket, bölge, coğrafya zenginleşecek.
Gençlerimiz dışarı gitmeyecek.
Evet, gençler doğduğu yerde karnını doyuracak. Bu önemli. Gençlerimizin doğduğu yerde karnını doyurması lazım.
Evet.
Bu önemli. İnşallah yapacağız.
İnşallah başkanım.
İnşallah birlikte beraber başaracağız.
İnşallah. Evet. Başkanım biz yani Milliyetçi Hareket Partisi olarak yönetim, arkadaşlarım yedi yirmi dört emrinizdeyiz. Bizim ittifakımız yani pazara kadar değil, mezara kadar.
Estağfurullah.
Sadık Başkanımız aynı şekilde sonuna kadar yani biz aday çıkarmadık.
Maşallah.
Çünkü bu kadar dört dörtlük bir adayın karşısında aday çıkarmamız gerek yok. Yani işin açıkçası bu. Bir telefon kadar her zaman yakınız yani.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Koşmamız gereken her şeyi yaparız.
Hadi Allah'a emanet.
Aynen. Abi evet abi.
Abi çay da çay. Getiriyorum.
Kamerası bulanık biraz.
Ge- gece gece gündüz gündüz biz oradayız.
Geçen sefer orada çalıştım ben zaten. Öyle şey, öyle arabaları fotoğrafını yap.
Sağ ol. Nasılsın? İyi misin? Çok şükür. Sağ ol. Sağ ol. Çalışacağız hep beraber.
Sayın Başkanım, iyi çalışmalar, çok çok nasılsınız?
Çok şükür. Hadi kolay gelsin.
Başarılı dilerim.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Yeni açıldı burası.
Burası yeni mi açıldı?
Hayırlı olsun.
Maşallah maşallah.
Hoş geldiniz.
Ne kadar güzel ya.
Merhabalar.
E daha önce neredeydiniz?
Ben Ali Bey'le ortak çalışıyordum. Ayrıldım.
Başkanım hoş geldiniz.
Ha, oradan ayrıldım.
Evet, ayrıldım.
Ha, hoş bulduk, hoş bulduk. yirmi beş yıl çalıştığım kurumda et tırnak misali diyalog halinde olduğumuz bir camia.
Yeriz yeriz. Tamam alayım geçerken.
Sorunlarını bilen, taleplerini gücümüz yettiğince yerine getirmeye çalışan bir kardeşiniz olarak her zaman geçmişte de yanınızda oldum. Bugün de yanınızdayım. Yarın da yanınızda olacağım. Ve belediye başkanı olarak da esnafla rekabet eden bir belediye başkanı olmayacak.
Evet.
Nokta.
Bak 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 yapıştıkları.
Bir etkinlik yapmıştık.
Evet. Sağ olsun onun çok olduğunda.
Geçen, geçen gün aradık.
Benim evde beş on koyun var. O koyunu buluşabilirsek azıcık da ceplerimizi doldururlarsa çok memnun oluruz.
Hmm. Umut Bey yapmıştı bir kere değil mi?
Evet.
İl Kültür Müdürü.
Geldim ben geçen sene Aydın'da yaptık. Aynen orada.
on beş tane Yörük Derneğimiz var Aydın'da. Sayın Başkanım, Allah kısmet ederse ben de Yörük kardeşlerimin bir arzusunu dile getirmiş olayım.
Hı.
Biliyorsunuz Yörük memleketi burası.
Evet.
Aslında hepimiz, ben de babadan Karakeçiliyim.
Bir yörük olarak hepimiz
Siz zaten Yörüksünüz.
Biz de Karakeçiliyiz. Aynen.
Şimdi Kuvayi Milliye aslında e, Yörük kültürüyle özdeşik bir milli hareket.
Efelik kültürünün de Yörüklük içinde kıymetli bir ilişkisi var. Dolayısıyla memleket Yörük memleketi. Ama bugüne kadar Yörük derneklerimizi bir araya getiren, onların ihtiyaçlarıyla dertlenen, Türkiye'de Aydın'ı bu yönüyle kimlikleyip markalayabilen bir yönetim maalesef büyükşehir anlamında hiç olmamış. Bu bizde büyük bir eksiklik yani. Ben de bu işi kendime dert ediniyorum. Ee, sizler bize çok destek oldunuz. Sağ olsun Mustafa abim o zaman bize e, çok büyük destekler verdi. Biz sizin sayenizde ilk defa tüm Yörük derneklerimizde büyük bir etkinlik yaptık. Ama o bize yetmedi tabii.
Ben de katıl, ben de
Evet.
Siz zaten etkinliğin mimarı sizdiniz.
katılmıştım.
Bize talimatlar verdiniz. O dönem ben il müdürüydüm. Şimdi, şimdi sizden arzumuz Allah'ın izniyle otuz bir Mart'ta sizin başkanlığınızla birlikte biz bugün Antalya nasıl Yörük memleketi olarak kendini kimlikleyip her yıl büyük bir festivali örgütlemeyi başardıysa, onu da yine AK Partimiz biliyorsunuz Menderes Türel Başkanlığı'nda organize ediyorlardı. Bir geleneğe dönüştü ama o.
Antalya uluslararasına çevirdi artık.
Biz, biz aynısını Aydın'da istiyoruz çünkü biz Aydın'da Antalya'dan daha çok hak ediyoruz bu kimliği.
Evet.
Bölgede Yörük başkenti olarak sayenizde konumlanalım istiyoruz.
İnşallah, inşallah. Birlikte beraber. Yoğurdunu yapacaksın. Evde kesiğini yapacaksın. Kesik deriz ha.